Herkese selamünaleyküm. Bugün otlarla mücadele ile ilgili bahçedeki tecrübelerimden paylaş, paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar birçok video yayınladık. Birçok da denemeler yaptık. El çapasıyla mücadele verdik otlarla. Daha sonra traktörün arkasındaki rotavatörle mücadele verdik. Ot ilacıyla mücadele verdik. Ama hepsiyle ne kadar mücadele ver, ver, verirsek verelim çok fazla. Hepsinin tabii bir katkısı var ama el çapası yorucu oluyor. Bütün bahçeyi onunla yapamıyorsun. E, traktörün arkasına taktığın belli bir zaman sonra ağaçların yanına çok yanaştığımız için ağaçların köklerine zarar vermeye başladı. Ağaçların köklerine zarar verdiği için ona da mecburen bırakmak zorunda kaldık. Daha sonra ot ilacıyla da bazı küçük fidanlara geldiğinde onlar da kurumalara sebebiyet verdi. Sonra kaz deneyelim dedik. Bu sene kaz aldık. Aldığımız kazlar, tabii biz bunu bu sene deneme maksatlı aldık. otuz taneye yakın bir kaz aldık. Ama kazlarla başladığımız mücadelede ilk başta çok iyi gitti. Aşağı yukarı hiç ot bırakmıyorlardı neredeyse bahçede. Ama daha sonra otlar hızla, yağmurlardan sonra hızla büyümeye başlayınca, tabii ilkbahardaki yağmurdan bahsediyorum. Yazın yağmur görmedik. Çok kurak geçti bu sene. Şu anda yaklaşık Kurban Bayramı'nda ufak bir sepeledikten sonra hiç yağmur yüzü görmedik. Toprak tamamen kurudu ama yine de suladığımız yerlerdeki otlar fazlasıyla büyüyordu tabii. E daha sonraki araştırmalarımızda kazın dönüm için dört tane olacağı öğrendik. E bizim burada da kaz yeterli miktarda olmadığı için belli bir yere kadar mücadelemizde bize yardımcı oldular. Biz de ne yaptık? Daha sonra bu ağaç hortum hizalarını ot ilacıyla verdik mücadelemizi. Ama bu ortada kalan kısma tamamen hiç ot ilacı vurmadık. Herhangi bir çapa yapmadık, bir şey yapmadık. Buradakiler şu anda tamamen doğal. Kazlarla verdiğimiz mücadele. Otlarla mücadelemizde bize çok faydaları oldu. Seneye bunları dönüme dört tane gelecek şekilde arttıracağız. Bu sene de yumurtadan, kuluçkadan bir on beş tane ekledik. Ama doğal şartlardan dolayı tabii kayıplarımız da oldu. Atmaca sırtını yardığı oldu, tilki çakal aldı. Bu takım şeyler yaşadık. Bir altı yedi tane öyle eksilttik. Ama şu anda da tekrar arttırıp çoğaltıp onlarla mücadeleye devam edeceğiz. Her neyle mücadele ederseniz edin, bunlar doğal dengeye de faydaları var.
Gübresinin faydalı olduğunu düşünüyoruz. Öyle de olduğunu öğrendik. Geçen sene koyun gübresi taşıdık. Buralara çok attık koyun gübresini ama şimdi kazlar her yere gübre bırakıyorlar. Bunların da ileride organik maddeyi arttıracağını düşünüyorum. Hayırlısıyla bunu yaşayıp göreceğiz. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Videonun, videomu beğenip yorum yaparsanız memnun olurum.